Evet, herkese hayırlı günler. Bugün sizlere köfteli yoğurt çorbasının tarifini vereceğim. Köfteli yoğurt çorbası için gerekli olan malzemelerimiz burada e, bir buçuk su bardağı haşladığımız yarmamız var. Dileyen tabii ki e, pirinç kullanabilir. Ben yarmayı daha çok sevdiğim için yarma kullanacağım. Bir su bardağı yine haşlanmış nohutumuz var. Burada köftelerimiz var. Bu köfteyi üç yüz gram kıymadan yaptım. İçerisinde tuz, karabiber, pul biber ve bir çay kaşığı yeni bahar var. Daha sonra orta boy bir soğanı mutfak havlusunun üzerine rendeledim. E, mutfak havlunuz ince ise tabii iki kat yaparsanız daha iyi olur. Ve suyunu tamamen sıktım ve attım. Posasını kullandım. E, köfte öyle çok kıyma cıvık olmasın diye. Ve böyle minik minik köfteler yaptık bunlardan. Bunları birazdan kızartacağım. Bunlar çorba malzemeleri. Terbiyesi için bir buçuk su bardağı diye tabir ettiğimiz bir kase yoğurdum var burada. Bir tepeleme yemek kaşığı unum var. Bir adet yumurtanın sarısı var. Şimdi e, köfteli yoğurt çorbamızın yapımına geçelim. Daha sonra tabii ki üzerine e, nane yakmayı düşünüyorum. Onu da birazdan gösteririm inşallah. Evet, tabii ki ilk işlem olarak köftelerimizi kızartmakla başlayacağız. Şöyle birazcık sıvı yağımızı, çok fazla değil. Şöyle üç ya da dört yemek kaşığı kafidir. Ocağımızın altını açıyoruz ve tamamen ısınıncaya kadar bekliyoruz. Evet, yağımızı kızdırdık. Köftelerimizi içerisine alabiliriz. Bu arada köftelerimizi yaparken tepsimize un koyarsak köftelerimiz birbirine yapışmaz. Bunu dipnot olarak, dipnot olarak hatırlatayım. Evet, böyle bu şekilde hepsini tepsimize alıyoruz. Evet, köftelerimiz harika şekilde kızarmaya başladı.
Böyle karıştıraraktan güzelce kızartıyoruz. Evet, köftelerimizi harika bir şekilde kızarttık. Şimdi bunları kenara alıyoruz ve çorbamızın yapımına geçiyoruz. Evet, burada yaklaşık yedi su bardağı suyumuzu kaynattık. Ocağımızın altını kısalım. Şimdi içerisine yar-, yarmamızı alıyoruz. Tekrardan şöyle bir beş dakika kadar kaynamaya bırakıyoruz. Evet, şimdi nohudumuzu ilave ediyoruz. Yine şöyle beş dakika kadar kaynatalım. Bu arada biz de terbiyemizi hazırlayalım. Evet, terbiyemiz için bir buçuk su bardağı yoğurdumuzu geniş bir kaseye aldık. Üzerine unumuzu ilave ediyoruz. Ve yumurta sarısını ilave ediyoruz. Ve bunlar tamamen birbirine geçinceye kadar çırpacağız. Evet, böyle çırptık. Şimdilik kenara alıyoruz. Evet, beş dakika daha nohutla beraber kaynattığımız çorbamızdan böyle bir iki kepçe kadar terbiyemizin içerisine ilave ediyoruz. Ve bunu çırpacağız birbirine geçinceye kadar. Evet, şimdi bu karışımımızı çorbamızın içerisine hızlı hızlı karıştırarak, ama böyle cidden hızlı hızlı karıştırarak ilave ediyoruz ki çorbamız kesilmesin. Şimdi ağır ağır karıştıraraktan ocağımızın altını biraz açıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Evet, çorbamız yeni yeni kaynamaya başladı. Ağır ağır karıştırdık. Devamlı. Tabii son dokunuş köftelerimizi ilave edeceğiz. Daha sonra da baharat olarak sadece tuzumuz var.
Evet, çorbamız kaynıyor. Şimdi buradan köftelerimizi ilave edelim. Ve karıştırıyoruz yine. Evet, çorbamız tekrardan kaynadı. Ve şimdi tuzunu ilave ediyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar. Damak zevkine göre ayarlayabilirsiniz. Tuzunu her zaman en son atıyorsunuz ki çorbanız kesilmesin. Yine hızlı karıştırın. Hızlı bir şekilde karışsın, çorbanızı kesmesin. Evet, bir yemek kaşığı tereyağımızı ocağımıza aldık. Eritiyoruz. İçerisine nanemizi ilave edeceğiz. Hafif kavurduktan sonra çorbamızın içerisine dökeceğiz. Tereyağımızı erittik. Şöyle bir yemek kaşığına tekabül edecek şekilde nanemizi içine atıyoruz. Şöyle çok fazla değil. Hemen şöyle biraz çevirip çorbamıza direkt ilave edeceğiz. Evet. İlavemizi yaptık. Şöyle bir karıştıralım. Ve çorbamız hazırdır. Yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Olur da eğer çorbanız koyu olursa altını e, yüksek ateşte açın, kaynasın. Kaynarken de o esnada birazcık sıcak su ilave edebilirsiniz. Kısık ateşteyken sıcak su ilave etmeyin. Çorbanız kesilir. Bu da bir dipnot olsun. Dua eder, dua bekleriz.